Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri, ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Bağcılar Güneşli'de yapıyoruz. Bugün yedi Ocak iki bin yirmi dört saat on üç otuz. AK Parti'nin adayı belli oldu. Eski Çevre ve Şehir Murat Kurum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı da mevcut İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu. Biz de Bağcılar'daki seçmenlerimize İ B B seçiminde oyunuzu Ekrem İmamoğlu'na mı vereceksiniz yoksa Murat Kurum'a diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Hoş geldiniz. AK Parti'nin adayı belli oldu. Oyunuzu Ekrem İmamoğlu'na mı vereceksiniz, Murat Kurum'a mı?
Şimdi efendim ben nasıl diyeyim biliyor musun? Ben kimseye vermeyeceğim abi.
O yok mu?
Yok abi.
Peki siz vermezseniz ben vermesem nasıl olacak?
Muhsin Yazıcıoğlu öldü ya.
Evet.
Ben ondan sonra hiç oy kullanmıyorum. Cezalar gelse.
Aday Murat Oy oy.
Siyasi olarak konuşmuyorum.
Merhaba, Parti'nin adayı döner misiniz kamera? AK Parti'nin adayı Murat Kurum oldu. C H P'ninki Ekrem İmamoğlu. Oyunuzu İ B B'de kime vereceksiniz?
AK Parti'ye.
Murat Kurum'a.
Evet.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ederim.
Murat.
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu'na veriyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Valla daha kararsızız.
Eyvallah, o da cevaplısınız.
Allah razı olsun.
Abi AK Parti'nin de adayı belli oldu. C H P'nin de İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Hiçbiri.
Neden?
İkisini de istemiyorum.
Ne olacak?
İkisini de istemiyorum.
Tamam, o zaman değerlendiririz. Çünkü geçen geçen dönemde aynısıydı.
Kararsız mı?
Kararsızım şu an.
Murat Kurum'u.
Eyvallah.
İmamoğlu'na vereceğiz.
Kazanır mı Ekrem Bey?
Kesinlikle.
Teşekkür
Kazanır.
Vallahi o gizli bir şeydir. O devlet sırrıdır. Onu açıklayamayız.
Bu da cevap, söylemek istemiyorum. Ama bir cevap.
Ee, yani devlet sırrıdır. Onu o gün belli olur.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
İkisi, ikisine de saygı duyarız.
İmamoğlu'na.
Teşekkür ederim. Seç sağ olun. İ B B'de oyumuzu Ekrem İmamoğlu'na mı vereceğiz, Murat Kurum'a?
İmamoğlu.
Kazanır mı?
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Geçen sefer de verdik, bu sefer de vereceğiz. İnşallah kazanır.
Bu oy vermeyeceğim için benim alakadar eden bir şey yok.
Kullanmıyor musunuz?
Yok, hayır.
İmamoğlu.
İ B B'de İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu.
Kendime hiç kimseye yok.
Ekrem İmamoğlu.
Kazanır mı?
Bence kazanır.
Teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu.
Kazanır mı?
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Murat Kurum'a.
Murat Kurum'a ederim. Efendim merhaba, size de Kazanır mı?
İmamoğlu. Kazanması lazım.
Hiçbirine vermeyeceğim.
Neden?
Hiçbiri layıkı değil, hepsi yalancı çünkü.
Ekrem İmamoğlu.
Kazanır mı?
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Kesinlikle Ekrem İmamoğlu'nun pek bir iş yaptığını düşünmüyorum.
Bey?
Bence kesinlikle kazanır.
Teşekkür. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İ B B seçiminde partilerin adayları belli oldu. Evet. Bir tarafta Ekrem İmamoğlu, diğer tarafta Murat Kurum. Siz oyunuzu hangi adaya vereceksiniz?
M H P'li olarak, eski M H P'li olarak İmamoğlu.
Kazanır mı Ekrem Bey?
İnşallah.
Murat Kurum'a.
Murat Kurum'a kazanır mı?
evet. Efendim?
Kazanır mı Murat Bey?
Yüzde yüz.
Teşekkür ederim.
Yok, hiç kimse vermiyorum valla.
Peki siz vermezseniz ben vermesem nasıl olacak?
Valla nasıl olacak bilmiyorum. Herkes beni düşünmüyor. Kimse beni düşünüyor mu? Ben iş verenim, bak işimi kapattım ben.
O yok.
Bak iş verenim, iş yerimi kapattım ben.
Niye kapattınız? Türkiye
Niye asgari ücrete yüzde altı yüz, yüzde yedi yüz bir şey mi olur iki senenin içerisinde abi? Şimdi bir elemanın bana maliyeti kırk bin lira, nasıl vereceğim? Devleti mi soyayım?
Valla Murat Kurum.
Eyvallah. Kazanır mı?
Kazanması lazım.
Teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu.
Kazanır mı? Kurum.
Murat Kurum.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu'na.
Kazanır mı Ekrem Bey?
Evet.
Teşekkür ederim.
Abi bilmiyorum ki.
Bilmiyorsun.
Yok.
Teşekkür.
Murat Kurum.
Kazanır mı Murat Bey?
İnşallah.
Murat Kurum kime?
Murat Kurum kimdir?
Murat Kurum AK Parti'nin adayı, Ekrem İmamoğlu C H P'nin adayı efendim.
Ya biz biz kime vereceğimizi biz iyi biliriz.
Söyle.
Biz Biz, biz Diyarbakırlıyız.
İmamoğlu, İmamoğlu.
Biz kime vereceğimizi çok iyi biliyoruz.
İmamoğlu mu?
Tamam İmamoğlu, İmamoğlu, Ekrem e, şey Ekrem Kurum bir ismi duymadım. Kimdir o?
Murat Kurum.
Kazanır mı?
İnşallah kazanır.
Teşekkür.
Murat Kurum.
Kazanır mı?
Kazanır.
Murat Kurum.
Eyvallah.
Gelsin Malatyalı. Ne haber? Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Sağ olasın. İyi şükür.
İ B B seçiminde Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum efendim?
Ya Murat Kurum'u bile tanımam ki ben. O kimdir? İlaççı, ilaççı.
Tamam.
Bir de
şey İmamoğlu mu Kurum mu?
Dişelel.
Eyvallah.
İnşallah o zaman gelince bakacağız.
Geldiği zaman işte belli oldu AK Parti.
O zaman sandığa giderken bakarız. Yok, kararsız değil.
Ne zaman ne zaman ne zaman açıklandı?
Dün açık, dün belli oldu, biraz sonra açıklayacak Erdoğan. Belli oldu dün.
He.
Murat Kurum AK Parti'nin adayı, C H P'nin Evet, İmamoğlu C H P'nin adayı.
aday mı? Sence alabilir mi?
Bilmem, ben soruyorum efendim bana.
E sen sorayım da yapılan bir şey var mı?
Şimdi ben so beyefendi ben yoruma girmiyorum. Ben soruyorum İmamoğlu.
Hadi kolay kolay gelsin.
Videolarımız denk geliyor mu size sosyal medyada?
Gelin gelin gel yarın.
Peki İ B B seçiminde oyumuzu Ekrem İmamoğlu'na mı vereceğiz, Murat Kurum'a?
Ben Murat Kurum, onu bin denemek lazım.
Murat Kurum'a mı vereceksiniz? Teşekkür ederim.
Çünkü öbürü denedik.
Tamam.
Çedekleri birbirine tut.
Eyvallah.
Murat Kurum.
Kazanır mı?
Kazanır.
Ekrem İmamoğlu abi.
Kazanır mı?
Kazanır.
Teşekkür ederim.
Ee, Ekrem İmamoğlu.
Kazanır mı Ekrem Bey?
Evet, kazansın.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu.
Kazanır mı?
İnşallah.
Ya ben şu an Fatih Erbakan'ın ne, ne demesine bakacağım.
Doktor Fatih Erbakan.
Aynen. Aynen.
Peki Fatih Erbakan AK Parti'nin ilişki oraya mı vereceksin? Yani onu mu dinleyeceksin?
Yani duruma göre düşüneceğim.
Şu an kararsız.
Evet ama kendi seçime girerse iyi olur.
Eyvallah, bence de. Siz kime vereceksiniz?
Ben de aynı şekilde.
Yeniden Refah diyelim o zaman.
Yeniden Refah yani.
Abi.
Ben Azerbaycanlıyım, bana düşmez o.
Azerbaycan.
İmamoğlu'na vereceğiz.
İmamoğlu.
Evet, İmamoğlu'na.
Ekrem İmamoğlu.
Murat Kurum'a.
Kazanır mı?
Kazanacak bence.
Teşekkür ederim.
Murat Kurum aday mı?
Evet.
Murat Kurum.
Murat Kurum, teşekkür ederim.
Şimdi şöyle söyleyeyim ben güzel dostuma. Kim ülkemiz için hizmet yapıyorsa, çalışıyorsa ve hakkını veriyorsa onu tercih etmemiz gerekiyor.
İşte yarın seçim var diyelim, siz de görüyorsunuz.
Bakınız, ben bu kişisel görüşüm, ben tabii ki Sayın Murat Kurum ve yönetim kurumu, ya İstanbul yönetecek.
Mama. Yazalım.
Tabii ki ya.
Teşekkür ederim.
Aman ha, İmamoğlu yok, gönder onu.
Kim, Ekrem Murat Kurum mu?
Tabii. Ekrem İmamoğlu'na veririz.
Teşekkür ederim. Abi siz de katılın belediyesinde. Oyunuzu Ekrem İmamoğlu'na mı vereceksiniz, Murat Kurum'a mı?
Ee, canım e, oy gizlidir.
Eyvallah abi, gizlidir, söylemek istemiyorum, cevap bizim için. Mesela söyledim mi?
Oy gizlidir.
Eyvallah. Söylemek istemiyorum, oyum gizli. Ee, olacak, kararsız yazacağız.
O nereye vereceğini e, şahsından başka kimse bilemez.
Eyvallah. O da cevap zaten. Öyle olsa gizli olmaz. Haklısınız.
Evet, Evet.
Teşekkür ederim. Kararsız yazacağız. Çok sağ olun.
Ee, hangi kuruma çalışıyorsunuz?
Biz kimse, biz gazeteci İstanbul T V'yiz. Hiç kurumumuz yok. on beş yıldır sokak röportajı yapıyor. Bizim partimiz yok. Biz gazeteyi adına yapıyoruz.
Evet.
Biz hepsini yazarız. Kararsız yazarız. Saygılar sunarız.
Evet. Peki.
Merhaba efendim.
İmama vermem ya.
O zaman kurum.
Bilmiyorum, bakalım. Tabii.
Şu, an, şu anda hiçbir şeyim yok abi.
Kararsız.
Evet.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu.
Kazanır mı?
Kazanır.
Güneşli meydanındayız.
Hı.
Oyunuzu Ekrem İmamoğlu'na mı vereceksiniz, Murat Kurum'a mı?
İmamoğlu.
Kazanır mı Ekrem Bey?
Kazanır.
Efendim AK Parti'nin de adayı belli oldu.
Evet.
Bugün yedi Ocak iki bin yirmi dört saat iki. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Kazanır mı?
Kazanır.
Ezma bin beş yüz. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim.
İ B B seçiminde oyumuzu Ekrem İmamoğlu'na mı vereceğiz, Murat Kurum'a mı?
Ekrem'e vereceğim ben mecbur.
Ekrem kazanır mı?
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Murat Kurum'a.
Murat Kurum'a mı?
Evet.
Abi ikisine de vermeyeceğim. Abi o anki çıkacak başka rakiplere bağlı değil mi?
Ona şey.
Eyvallah. Soru basit.
Hiçbiri. Hiçbirine.
Neden?
Gerek yok ki yani. Aynı gider.
Peki Siz vermeseniz, biz vermesek nasıl yönetileceğiz?
Yönetiliyor muyuz şu anda?
Kötü olsa yönetiliyoruz.
Vallahi bilmiyorum, bundan daha beter ne gelebilir ki başımıza artık.
Kimseye oy yok.
Kimseye oy yok.
Bakalım bir düşünelim ona göre.
İyiyiz, Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Sizden De. İ B B seçiminde oyumuzu Ekrem İmamoğlu'na mı vereceğiz, Murat Kurum'a mı efendim?
İkisine de vermeyebilirim.
Peki nasıl olacak?
E, Dem Parti'nin göstereceği adaya vereceğim.
Dem ne derse o.
O.
Murat Kurum'a vereceğim.
Kazanır mı Murat Bey?
Kazanır.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Kazanır mı Ekrem Bey?
Kazanır.
Karşınızda olsa bir şey sorar veya bir şey ister mi?
Yok.
Selam kelam.
Selam kelam.
İmamoğlu.
Kazanır mı Ekrem Bey?
Kazanır.
Teşekkür Size de
Allah'ın izniyle kazanır.
İmamoğlu nereden çıktı ya? Murat Kurum'a kullanacağım tabii ki.
Murat Kurum'a teşekkür ederim.
Evet.
Murat Kurum'a.
Kazanır mı?
Kazanır inşallah.
Teşekkür ederim.
Ekrem'e vereceğim.
Ekrem İmamoğlu. Ekrem Bey kazanır mı tekrar?
Şu anda kazanır.
Kazanır. Çok teşekkür ederim.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkürler.
Ekrem İmamoğlu.
Kazanır mı Ekrem Bey?
Kazanır.
Selam olsun.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
He, yine ona veririz inşallah.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem'e, evet.
Kazanır mı Ekrem Bey?
Kazanır tabii inşallah, inşallah.
Ekrem İmamoğlu, Selam olsun buradan.
Selam olsun inşallah. Selamlar.
Selam aleyküm.
Aleyküm.
Memleket nere Hacı abi?
Erzurum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, hamdolsun abi.
Hacı abi, Büyükşehir Belediye seçimi var önümüzde.
İnşallah.
Bir tarafta Ekrem İmamoğlu, diğer tarafta Murat Kurum. Siz oyunuzu hangi adaya vermek istersiniz?
Murat Kurum'a başka var mı ya?
Kazanır mı Murat Bey?
İnşallah canım.
Teşekkür ederim, ağzına sağlık.
Hiç, hiç şüphe bile yok ya.
Eyvallah. İyi olan kazansın.
Tabii canım, hiç şüphe bile yok yani. Çaketini koysa yine kazanır.
E yok diyorlar, Ekrem kazanır diyorlar.
Ya desinler, sen boş ver sen. Bu millet ekmeği...
E hayat pahalı diyorlar. AK Parti artık yapamıyor diyorlar. Ne dersin?
Bu, bu millet ekmeği ağzına yiyor, kulağına yemiyor. Herkes kimin neyin ne olduğunu çok iyi bilir.
E diyor ki artık AK Parti yapamıyor. Her bir yumurta kolisi yüz elli lira olmuş diyorlar. Kiralar artmış.
Bu seda AK Parti'de dünyada bu pahalılık var.
Ama Ukrayna'da enflasyon yüzde yedi, bizde yüzde altmış. Bizde daha çok.
Olsun. Düzelecek evvel Allah'ın izniyle.
Bir yumurta beş yüz olsa yine AK Parti diyor.
Ya AK Parti abi, AK Parti.
Bakalım.
Kurbanım. Başka.
Hayırlısı neyse Rabbim bize onu versin.
<laughs> İnşallah.
Teşekkürler, sağ olasın.
Murat Kurum'a vereceğim.
Murat Kurum kazanır mı?
Kazanacak inşallah.
Bağcılar'da mı oturuyorsunuz?
Nasıl?
Burada mı oturuyorsunuz? Kaç yıldır?
Bağcılar'da oturuyor.
kırk senenin geçkindir.
Çok teşekkür ederim.
Murat Kurum.
Kazanır mı?
Yüzde yüz.
Bağcılar'da mı oturuyorsunuz?
Evet.
Teşekkür ederim. Mı?
Hep ikisini de siktir et.
İmamoğlu.
Kazanır mı Ekrem Bey?
Zor.
Zor. Kaç yıldır Bağcılar'dasınız?
on beş yıl falan.
Çok teşekkür ederim, saygılar sunarım. Özgür, hiçbir partiyle alakamız yok. Evet. İ B B'de oyumuzu Ekrem İmamoğlu'na mı, Murat Kurum'a mı?
Ekrem İmamoğlu'na.
Kazanır mı?
Kazanır.
Sonuna kadar AK Parti, sonuna kadar Murat Kurum.
Valla kararsız da demeyelim.
Kim diyelim?
Biz geçen e, seçimlerde C H P verdik. Ben Diyarbakırlıyım.
Evet.
Burada yaşıyorum otuz yıldır.
Eniştemiz Diyarbakır, ben de Malatyalıyım, evet.
Şöyle bir şey var Kürtlerin üzerinde. Kürtlere ihtiyaç olduğu zaman Kürtler kardeştir. İhtiyaç olmadığı zaman Kürtler terördür.
Bu her parti için öyle.
Yok. İnsan, bak her parti zaten öyle. Ama insan konuştuğu zaman konuşmanın arkasında kalması lazım.
Evet.
Ben ondan dolayı biraz imam...
Sözü ve sözü bir olmalı.
Evet, ondan dolayı biraz.
O zaman H D P yazalım oyunuzu.
Ben zaten H D P, H D P Deme veririm ama Selahattin Demirtaş'a veririm.
Dem. Eyvallah.
Vallahi oy kullanmayı düşünmüyorum. Yani olmuyor yani, ikisi de yapamıyorlar yani. Yani gelen başa gelen yani hiçbir hizmet görmüyoruz yani.
Yazacağız.
Yani yazın yani.
Teşekkür. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Bağcılar Güneşli Meydanı'ndayız.
Aynen.
yedi Ocak iki bin yirmi dört saat iki otuz.
Aynen.
Soruyoruz. İ B B seçiminde oyunuzu Ekrem İmamoğlu'na mı Murat Kurum'a mı verirsiniz?
Abi tabii ki de İmamoğlu'na veririm.
Kazanır mı Ekrem Bey?
yüzde yüz kazanacak, inanıyorum. İYİ Parti falan ayrıldı ama bilmiyorum ben, yine kazanır büyük ihtimal. Yani Cumhurbaşkanlığı adayında da mesela İstanbul'da, ay Cumhurbaşkanlığında C H P'nin en kötü adayı Kılıçdaroğlu'ydu. O bile İstanbul'da kazandıysa İmamoğlu yüzde elli beş yüzde altmışla kazanır diye düşünüyorum.
Ben H D P'liyim. H D P kime?
Seçiminde oyumuzu kime vereceğiz?
Ben H D P'liyim. H D P kime verirse ona vereceğim.
Yani kendi fikriniz yok mu?
Benim fikrim H D P'liyim ben.
O zaman Dem.
Demdir işte.
Teşekkürler.
İmamoğlu.
Kazanır mı?
Kazanır.
Ee, İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu, teşekkür ederim.
Lambaya vereceğim.
AK Parti Murat Kurum.
Ha.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Sağ olun, siz.
Güneşle mi oturuyorsunuz?
Evet.
İ B B'de oyumuzu Ekrem İmamoğlu'na mı vereceğiz, Murat Kurum'a mı?
Tabii ki İmamoğlu.
Kazanır mı?
Kesinlikle.
Teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu.
Kazanır mı?
Kazanır.
İmamoğlu.
Kazanır mı?
Kazanır.
Bir şey söylemek ister misin Ekrem Başkan'a?
Vallahi başarılar dilerim.
Murat Kurum'u tercih ediyorum.
Eyvallah.
Murat Kurum'a oy vereceğim.
Murat Bey kazanır mı?
Şu anda Türkiye'nin gidişatı iyi değil yani.
Tamam.
Yani hiç doğru düzgün bir gidişat yok. Ortalığı mahvettiler yani.
Başkanı Ekrem İmamoğlu'na mı yazalım, Murat Kurum'a mı?
Hangi partinin oyu? Murat Kurum.
Ekrem İmamoğlu İstanbul İttifakı, C H P'nin Murat Kurum da AK Parti'nin adayı.
AK Parti'ye veririz yani.
Murat Kurum'a.
Murat Kurum'a veririz.
Şimdi bir şey söyleyeyim, hiçbirine vermeyeceğim.
Neden?
Ne Murat Kurum ne de İmamoğlu. İmamoğlu'na vermiştim.
Tamam.
AK Partili olduğum halde belediyeyi. Ama bu el Şu anda ikisine de vermeyeceğim.
yok mu? Gitmeyecek mi sana?
Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Hayırlısıyla bakalım ya, bir bekleyelim inşallah.
Kararsız mı diyelim?
Karar, kararsız deyin ya.
Kararsız.
Şimdi
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz
Kaç yıldır Bağcılar'dayız?
bin dokuz yüz yetmiş ikiden beri Bağcılar'dayız.
Maşallah elli iki yıllık.
Evet.
Peki İ B B seçiminde Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum efendim?
Öncelikle seçim milletimiz, vatanımız için hayırlı olsun.
Amin efendim.
Kerhen de olsa bu sefer Murat Kurum.
Neden Kerhen?
Çünkü Sayın İmamoğlu e, elli yedi aydır, özellikle biz Bağcılar'da oturuyoruz.
Evet.
Kirazlı metrosu, Bakırköy metrosu bitmedi. Kirazlı metrosu Halkalı bitmedi.
Ama o metro değil.
Ataköy, anlatayım ama e, propaganda yaparken biz yaptık, biz ettik diyordu.
Evet.
Ataköy Başakşehir bitmedi. O yüzden Kerhen de olsa hükümet destekli belediye olursa başarılı olur. O yüzden ben Murat Kurum diyorum.
Çok teşekkür
Rica ederim. Bu toplantıyı bir de şu var. Özellikle sizden istiyorum. Kamuoyunun oluşsun diye söylüyorum. Bu tür çekimleri Yusufpaşa'da, Pazarteke'de, Şehremini'nde, Haseki'de, Beyazıt'ta yapın. Mesela şu anda hafta içi ben yok bir buçuk sene önce de burada yayın yaptık.
Evet.
Birinci dakika onuncu dakika yirmi beşinci saniyeyle otuzuncu saniyeye bakın. Bir buçuk sene önce altılı masa mı hükümet mi demiştiniz? Ben hükümet, evet. Zeytinburnu'ndan sizi de tanıyorum.
Evet.
Ben yine altıncı masa, altılı masa değil de mevcut iktidar kazanır demiştim. otuzuncu saniye ve onuncu dakika yirmi beşinci ulaşım babından buradaki toplu ulaşımlarda e, dakika araları açaldı. Makas araları açaldı. Birlikte şu anda Vezneciler'den geliyorum. Vezneciler e, tramvay metro istasyonundan asansör bozuk. Taksim metrosunun asansörü bozuk. Yusufpaşa'dan Beyazıt'a kadar tramvaya mümkün değil hafta içi altı gün binmek.
Yorum yapamam, muhtar adayıyım Güneşli'nin ben.
İ B B seçimi nasıl geçti?
Vallahi hakkımızdan hayırlısı hangisi olsun.
Murat Kurum.
Teşekkür ederim. Değerli izleyiciler, bazen yorumlarda görüyoruz. Anket sonuçları partililerin hoşuna gitmeyince sert bir şekilde bizim yandaş taraf olduğumuzu söylüyorlar. Biz hakkın, hukukun, adaletin tarafıyız. Bakınız bu anketimizi Bağcılar Güneşli Meydanı'nda yaptık. yedi Ocak iki bin yirmi dört saat on üç otuz. Görüyorsunuz zaten etrafı. Biz önceden anons etmiyoruz. Amacımız A Parti'nin B Parti'nin öne çıkması, geri kalması değil, halkın gerçek düşüncesinin sizlere yansıtılması. Biz neden A Partisi B Partisi öne çıkaralım? Bizim öyle bir derdimiz yok. Lütfen yorum yaparken zor şartlarda yaptığımız çekimleri emeğe saygı duyarak yapın. Yani görmediğiniz, duymadığınız, bilmediğiniz bir şey hakkında kesin bir yorum yapmak doğru bir şey değil. Bizi üzüyor. Eğer şüpheleniyorsanız anket sonuçlarında lütfen bizi arayın. Kurumumuzun telefonlarında Facebook ve Instagram ve YouTube kanalımızın en üstünde şirketimizin G S M numaraları var. Oradan bizi arayın. Biz de size söyleyelim gittiğimiz yere sadece birkaç kişiye. Gelin kendiniz görün. Bizim böyle bir iddiamız yok. Sadece halkın duyguları yansısın kafi. İyi seyirler.